Sığındım anne. Sığındım. Odasına girip binlerce kez teşekkür etmek istedim. Yanağından öpecektim. Ama nasıl sarhoş. Bir sürü bir şeyler söyledi, bir şeyler anlattı. Tabii tek kelimesini bile anlamadım. Sonra sarıldı bana. Böyle içimi bir sıcaklık kapladı. 2 dakika yanına uzanmak istedim. Hiçbir şey olmadı. 2 dakika. Sadece 2 dakika. Nasıl özlediysem bu duyguyu, nasıl özlediysem bu sıcaklığı içim geçmiş. Ben hiç bu kadar güzel, bu kadar derin, böyle bu kadar kendimi güvende hissederek uyumadım. Sen 2 dakika Necdet'in yanında durur musun? Benim bir telefon görüşmesi yapmam lazım.
Tabii ki, tabii ki ben seve seve bakarım bu yakışıklıya. Sen işine bak lütfen.
Çok teşekkür ederim. Hemen gelirim.
Abidin?
Neredesin?
Nereye gittiğimi bilmeden yürüyorum be Gülsüm.
Yani yalnız kalmak istersen anlarım ama...
Ben hep yalnızdım zaten.
Peki yanına gelsek olur mu?
Yanımdan hiç ayrılmasanız olur mu? Gülsüm.
Efendim?
Dün gece sana karşı bir ayıbım olmadı değil mi? Öyle sarhoş falan işte.
Hiç olmadı.
Teyzeme de çok ayıp oldu ya. Gerçi konuştum, özür diledim ama...
İyi yapmışsın.
Gülsüm,
Hı.
ben rüya sandım biliyor musun? Yani dün sabaha karşı gözümü açtım. Baktım burada koynumda yatıyorsun. Dedim ki Abidin rüya görüyorsun. Sakın uyanma. Sakın bu rüyadan uyanma dedim.
Ben de.
Ben de
Öylesine işte. Öylesine. Uzandım yanına. Huzur. Aylardır duymadığım huzur. Dedim ki böyle şeyler de varmış. Unutmuşum. Abidin.
efendim,
Beni sevdiğin için teşekkür ederim.
asıl seni sevmeme izin verdiğin için ben teşekkür ederim Gülsüm. Üşüdün mü?
Biraz. Sarılsan olmaz mı?
Olur mu?
Bence olur.
İyisin değil mi?
Harika.
Bence de harika. Harikaymış gerçekten. Rüya değilmiş. İyiymiş.
Çok iyiymiş.
He?
Alo Azat.
Ya ha arar de arar diye bu saati zor ettim ha, yeter.
Sana müjdeli bir haberim var. Aslında sana değil de bana müjde. Ama <laughs> söylemeden edemeyeceğim.
Sesin cıvıl cıvıl. Hayır olsun.
Aslı ile Ferhat'ın bir bebeği olacak. Aslı hamile.
Öyle mi? <laughs> Ya. Oh maşallah. Vallahi Allah tamamını erdirsin.
İnşallah, sağ ol.
Öyle işte, çok sevindim, paylaşayım dedim.
Vallahi habere de senin benimle paylaşmak istemene de ne kadar sevindim bilemezsin.
Ben kapatayım artık.
Ya dur, yeter. Ya bir gelsene artık. Ya da buluşalım yarın falan ha.
Yarın konuşalım.
Tamam, tamam. Tebrikler. <laughs> O Ferhat'ın da bizi neden unuttuğu belli oldu. <laughs>
Pes! İdil demişti de inanmamıştım. Azat Bey ha? Vay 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 vay. Koskoca torun torba sahibi kadınsın. Hiç utanmıyorsun değil mi? <laughs> Ben bir de Gülsüm'e kızıyorum. Kızdan gidip özür dileyeceğim. Anasının huyunu almış kız, ne yapsın? Değil mi? Can çıkar, huy çıkmazmış. İşte en güzel örneği.
Abla lafını bil de konuş.
Ben her zaman lafımı bilip de konuşurum. Ayıp, ayıp. Düğünde mi tanıştınız? <laughs> Bizim zamanımızda genç kızlar yakınlarının düğününe kısmet bulmak için giderlerdi. Hala da öyle yapıyorlar eminim. Ama genç kızlar, senin gibi koskoca torun torba sahibi kadınlar değil. Edep, edep, biraz edep.
Abla saçmalamaya başladın.
Saçmalayan ben miyim? <laughs> Hoş, korkacak hiçbir şeyin yok artık zaten. Çocuğun falan da olmaz. Ama farz et ki oldu. Sakın dert etme. Atıverirsin abuşun kucağına. Bitti gitti. Sen sağ, ben selamet.
Sen iyice zıvanadan çıkmışsın ha. Yok öyle bir şey abla. Şimdi çık dışarı.
Var, var. Pekala da öyle bir şey var. Örnek çiftimiz de geliyor işte. Maşallah, maşallah. Allah mutluluğunuzu daim eder inşallah.
Necdet'in uykusu geldi, ben yatırayım.
Gülsümcüğüm, senden çok özür dilerim kızım. Katranı kaynat, kaynat, kaynat. Olur mu şeker? Cinsine çeker.
Anne ne diyorsun Allah aşkına?
Ben bir şey demiyorum evladım. Gülsüm'ün hiçbir suçu yok. Onu diyorum. Gülsüm'ün hiçbir suçu yok. Hiç.
Sen ona bakma hadi Gülsüm.
İyi geceler diyecektim.
De o zaman.
<laughs> İyi geceler.
Sana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.